Sevgili Padok TV izleyenleri, herkese selamlar. 14 Kasım Cuma günü Bursa'da koşulacak yarışlar için sizlere tuttuğum 3 isimden bahsedeceğim. Bu isimlerden ilki günlük koşusunda start alacak olan 3 numaralı Sultan Nene. Bursa'da yarışların kuma dönme ihtimali de var. Ben onu da baz alarak geçen ve son yarışında da izlediğim kadarıyla bu atın önde boş kalırsa eğer ki sonlara ben çok diri girdiğini gördüm. Yarın da uygun rakipler yanında yarış çimde de kalırsa, kumda da kalırsa ben net olarak kazanmasını bekliyorum. Sizlere günün birinci koşusunda 3 numaralı Sultan Nene'yi ön plandan önermek istiyorum. Günün 3. koşusunda ise son yarışı her ne kadar kumda kötü olsa da yarın yarışlar çimde kalırsa 2 numaralı Dragon Hero tek olur. Ancak eğer ki yarışlar kuma dönerse devreye girecek olan isim 3 numaralı Çelik Mengen olur. Çimde kalırsa 2 numaralı Dragon Hero, eğer ki kuma dönerse 3 numaralı Çelik Mengen'e tek yazabiliriz günün 3. koşusunda. 5. koşuya geldiğimizde yine net bir bankom olacak. Bu isim 2 numaralı Banu Çiçek'tir. Banu Çiçek yarın uygun rakipler yanında istediği mesafede, üzerinde de kabiliyetli jokey Masum Turan'la start alacak. Ben yarın onun da net bir şekilde kazanmasını bekliyorum. 2 numaralı Banu Çiçek'i sizlere net olarak banko hanesinde önermek istiyorum. Tekrarlamak gerekirse günün 1. koşusunda 3 numaralı Sultan Nene, 3. koşuda 2 numaralı Dragon Hero, kuma dönerse 3 numaralı Çelik Mengene, günün 5. koşusunda ise 2 numaralı Banu Çiçek kuponlarımıza muhakkak olsun. Herkese tekrardan bol şanslar dilerim.